Herkese hayırlı günler. iki bin yirmi dört ceviz hasatımızın artık sonlarına yavaş yavaş geliyoruz. Görüyorsunuz cevizlerimiz bu şekilde, içleri dolgun. Şöyle bakalım, elimize birkaç tane ceviz aldık, onlara da bakalım şöyle.
Öyle. Ablan niye geçmedin be? Öyle mi?
Şöyle bakalım cevizlerimize.
Çorum'da mı? Niye? Bizden çok yer cevizi.
Biraz yaş olduğu için bazen açılması zor olabiliyor cevizlerimizin. İç hasadı maşallah bu, bu sene dolgun. Kazasız belasız herkese Allah bitirmeyi nasip etsin. Şöyle cevizlerimiz bu şekilde. Şöyle. Tabii ki önceden düşen cevizlerimiz, toprağa düşen cevizlerimiz biraz esmerleşebiliyor cevizlerimiz. Şöyle iki defa dolu yemesine rağmen cevizlerimiz maşallah güzel.